Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere saç kavurma tarifi vermek istiyorum. Malzemeleri yaptıkça söyleyeceğim ama az malzemeli. Ben kuyruk yağı kullandım, az bir şey ama yoksa sorun değil, tereyağlı da yapabilirsiniz. Daha da lezzet katması açısından ben kuyruk yağı kullanıyorum. Yani az bir şey zaten gördüğünüz gibi. Ve yaklaşık yarım kiloyu geçik altı yüz yedi yüz gram kadar küçük küp doğranmış etimize ihtiyacımız var. Kuzu eti olabilir, dana eti olabilir. Tercih sizin. Ben etim hafif buzluyken doğradım. Öyle daha kolay oluyor. Şimdi önce bu yağları eriteceğim. Yağlar erimeye başladı. Artık etimi ilave ediyorum. Etlerimin de suyunu salıp çekene kadar kavuracağım böyle. Evet, etler suyunu saldı ve çekmeye başladı gördüğünüz gibi. Artık bir adet soğanımı ekleyebilirim. Soğanı damak zevkinize göre iki adet ilave edebilirsiniz isterseniz. Ben bir adet koydum. Ve soğanlarımızı da kavuruyoruz etle birlikte. Bir adet yeşil biber de ekliyorum. Benim biberim acı. O yüzden bir adet ekliyorum. Onu da kavuruyorum. Tabi tarifin orijinalinde yani saç kullanılıyor ama benim sacım olmadığı için tavada yapıyorum. Saçta olursa daha da lezzetli olur. Yine de yapılışı aynı bu şekilde yani. Artık ocağımı orta ateşe alıyorum arkadaşlar. Artık bu esnada iki adet kabuğu soyulmuş küp doğranmış domates ve bir diş sarımsak ekliyorum. Baharat olarak sadece karabiber ekleyeceğim. Ve tuz. Daha da lezzetli olması için yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Siz isterseniz renk vermesi için salça da ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Bu şekilde bırakacağım. Ve yine kapağını kapatıp yaklaşık on on beş dakika kadar orta ateşte pişirmeye alıyoruz. Evet, yemeğim pişti artık arkadaşlar. Görüntü ve kokusu muhteşem.
Ekmeğini alıp suyuna batırmak kalıyor yani. Sıcak sıcak servis tabağımıza alabiliriz. Yani yemeğimiz kolay, basit ama lezzetli. Evet, bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve henüz kanalıma abone değilseniz diğer tariflerimden de haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.